Selamlar. Hastalığımın bugün 5. günü galiba. Pazartesi günü hasta olmuştum. Bugün günlerden cumartesi. İşe gittim geldim. Bugün biraz daha iyiyim. Yalnız şöyle bir durum oldu. Dün gece hiç uyuyamadım. Çünkü bütün gece öksürdüm. Büyük ihtimal içtiğim ilaç öksürtüyor sökmek için. Velhasıl sabah derse gittim geldim. Güya dinlenecektim ama sonrasında dedim ki şu evi bir havalandır. Hava bugün çok güzel. Zaten anlaşılıyor. Böyle güneşli aydınlık bir hava var. Öyle olunca da camları falan açtım. Mutfağı açtım. Burayı açtım. Nevresimlerimi topladım. Yıkanacak çamaşırlarım vardı. Onları makineye attım falan. Böyle bir güne başlamış oldum. Aslında birazcık yatıp dinlensem çok iyi olacak ama bu işler de olmadan içime sinmiyor. Dün yatak odasını falan temizlemiştim. Daha doğrusu robot süpürgeyi temizletmiştim. Ama dün yine çamaşırla uğraştığım için yine yerler gübür içinde oldu. Özellikle siyah çamaşırlardan çok gübür dökülüyor. Neyse şimdi yatak odası temizliğiyle yine devam edeceğim. Birkaç silmem gereken yer var. İşte makyaj masası olsun, komodinlerin üstü olsun. Oradan devam edelim. Böyle günü başlatmış oldum. Hatta dün kendimi zorlayıp bir video daha çekmiştim. Onu da yükledim. Bugün mü izleyeceksiniz? Evet, siz bugün izleyeceksiniz. Böyle bir şeyler yapmak istiyorum. Yani anlayacağınız hastalıktan birazcık da olsa kurtuldum.
Şimdi çamaşırların biri yıkanıyor. Ara renkleri attım. Buraya da yatak örtümdür, nevresimlerdir falan attım. Yatağın her yeri peçete doluydu. Dün akşam diyorum ya, öksürük krizine girdim yani. Bu hastalıkla beraber bir rulo havlu bitirdim. Bu arada yatak havalansın diye hemen yeni nevresim sermeyeceğim. Bir de şu yatak kiri değil, bazadan iz çekmiş. O yüzden iz kiri olmuş. Bir gün de fırsat bulursam bu yatak kılıfı çıkıyor. Onu yıkayacağım. Hep üst tarafını yıkıyordum ama burası alt tarafı biraz daha büyük kısım. Burayı da şimdi kapattım. Bu arada camlara şu alyanla ayar verdiğimden beri hiç evde rüzgar esmiyor. Ev daha da ısınmaya başladı. Şurada da pilates topum var. Hasta olmadan önce her gün yapıyordum. Ama şu an o işi de bıraktık. Halimiz yok. Şuraya şöyle üstümüzden çıkanları katladım, koydum. Daha işten geldim. Kıyafetimle duruyorum. Değiştirmedim üstümü. Buraya da parfümlerimi falan aldım. Derli toplu dursun diye. Pamuğumu, işte her gece sürdüğüm kremi vesaire burada duruyorlar. Yalnız bu acayip tozlanmış. Bunun bir daha böyle hepsinin tek tek indirilip silinmesi lazım ama şu an hiç halim yok. Şurada da taraklarımın durduğu bir sepet var. Ondan sonra buraların hep tozunu aldım. Bayağı bir ferahladı. Şimdi yine çamaşır işiyle uğraşacağım için yerler bu şekilde süpürmeyeceğim. Biraz bekleyeceğim. O çamaşırlar da işte çıkıp katlandıktan sonra tümden süpürürüm diye. Benim böyle bir tüy toplama makinem var. Bunu şarja takmam lazım. Sebebini de biraz sonra göstereceğim size de. Şunu hemen takayım şarja aklımda. Bunu şarja taktım. Şimdi neyi toplayacağımı söyleyeceğim. Kazakları falan da topluyorum. Benim şöyle bir kabanım var. Triko bir kaban bu. O kadar güzel ki size anlatamam. Tek sıkıntısı şöyle tüy şey olması. O makinenin gücü buna yetmiyor. Tıraş bıçağı da güzel temizliyor. Ben dün bunu yıkadım. Birkaç kere giymiştim çünkü. Yıkayınca da baktım şöyle tüy toplamış. Yine sürekli yapıyorum ben bu işi. En çok kol altı taraflarında oluyor bu tüy işi. O yüzden bunu temizleyeceğim. Bakın şu şekilde. Büyük yerlerini makineyle toplarım. Küçük yerlerini de tıraş bıçağıyla toplarım. Ondan sonra bu burada bu arada kurumuş.
Bunu da yatağın oraya alayım. Ben bunu hamileyken almıştım. Böyle karnımı sıkmasın diye. Çok rahat bir kaban ve sıcak da tutuyor. Böyle ince durduğuna bakmayın. Bayağı sıcak tutuyor. Böyle simli falan. Ama dediğim gibi çürük olduğu için de çok tüleriyor. O yüzden bunu da bir şey yapayım. Bugün aklımdan çıksın. Dediğim gibi şu şarj olsun. Onunla da uğraşırım. Çamaşırların bitmesine de az kalmış bu arada. Şurada Nilhan'ın kağıtları vardı. Bir de terliklerimi giyersem ayağıma çok mutlu olacağım. Bu ara böyle saldım iyice kendimi. Tyson Bey. Tyson da yatak boşaldı ya, şimdi şey yapıyor.
Beni göstermedi.
Nilhan da burada Barbie mi oynuyorsun? Gene mi kesiyorsun, biçiyorsun? Aa, o elbiseni neden yere attın?
Aa, yere gitmiş.
Evet, Tyson da odaya giriş yapmış bunu. Biraz sonra çıkar anneciğim. Merak ediyor odanı o yüzden. Sen de hadi odanı birazcık topla. Bu kestiğin kağıtları falan. Ben buraları süpüreceğim bak biraz sonra. Tamam mı anneciğim? Benim kızım çok akıllı teyzeleri. Hep odasını topluyordu. Bugün birazcık dağıtmış, oyun oynuyor diye. Ama yerdeki şu kağıt kesiklerini toplarsan çok mutlu olurum. Tamam mı? Tamam mı?
Okuldaki şeylerimi atmayacağım.
Atma. Ben sana at demiyorum. Yerdeki kesik kağıtları topla diyorum. Tamam mı? Perdeni de açalım. Birazcık aydınlık olsun odan. Tyson Bey. Evet, işten gelince planladığım bütün işleri yaptım galiba. Çamaşırlar atıldı. Nevresimler yıkanacak. Onlar çıkarıldı. Ondan sonra yatak odası toplandı. Aklımda bunlar vardı. Bir de banyonun aynası çok kötü. Dün klozeti falan olmuştum ama aynaya elim ermedi. Onu da hallederim. Bugün zaten saçlarımı boyayacağım herhalde. Ya bugün ya yarın. Yine diplerim gelmiş bembeyaz. O yüzden orayı bekletiyorum. En son daha detaylı temizlerim diye. Çünkü lavabo falan boya olabiliyor. Sonrasında yaptığım temizlik boşa gidiyor. Şimdi birazcık dinleneceğim. Aslında karnımı doyursam iyi olur. Sabah 8 gibi falan yemiştim herhalde. 9'a geliyordu. Acıkır gibi oldum. Birazcık dinleneyim. Ondan sonra kalkayım. Kendime Nilhan'la biraz sonra acıkır çünkü. Ona da bir şeyler hazırlayayım.
Ama önce dediğim gibi bir dinlenmem lazım. Hemen enerjimi boşa tüketmemem <laughs> lazım. Kendimi hissedince işte benim en büyük sorunum bu. Hemen kalkıp işlere başlıyorum. Önceden yapamadıklarım. Çünkü hasta da olsak, usta da olsak bu işler bize bakıyor biliyorsunuz. Neyse, çamaşır işi de hallolsun. Evi süpüreceğim. Büyük ihtimal büyük süpürgeyi yine çıkartmam. Çünkü o kadar halim yok. Dyson'a yaparım büyük ihtimal. Öyle düşünüyorum yani. Haftaya da temizliğim artık büyük süpürgeyle olur. Çünkü 2 hafta olacak herhalde yine büyük süpürgeyi çıkarmayalı. Aynen bu ikinci hafta olacak. Tam yatacaktım. Çamaşırlar bitti. Öyle olunca tekrar kalktım, onları kurutmaya attım. Dün akşam attıklarım da kurumamış. Onları katlarım kaldırırım diyordum. Hakan sabah alışverişe gitmiş. Portakal falan almış. Beslenelim diye. Ondan sonra patates almış. Yumurtamız bitmişti. Onları almış. Sağ olsun. Birazdan artık karnımı doyurmaya başlarım. Mutfağı da dün akşam temizledim. Bu tezgah arası acayip kötü olmuştu. Şu an maşallah var, tertemiz duruyor. Yani niye o kadar kirlendi onu da bilmiyorum. Her yerde böyle sanki çamur sıçramış gibi bir leke vardı. Bütün her yeri yaptım. Ama yine de mutfak o kadar nankör bir yer ki hiçbir şekilde ne onun ismi temizlense de hiç temizlenmemiş gibi. Tezgahın üstü yine batmış. Hep elin mutfağın üstünde olacak ki tertemiz duracak. Şu slipinin ağzını da kapatayım kurumasın. Yine şurası mama. Ay daha orayı bir paspaslayamadım, inşallah başaracağım. Bu arada robot süpürge nerede? Aa, yeni gördüm onun orada olmadığını. Herhalde o dün akşam bir yere takılmış ondan. Ben de diyorum ki bu ev hiç temizlenmemiş. Dün robotu çalıştırmıştım. Hata verdi, sonra kurtardım, tekrar hata vermiş. Demek ki ha, ben de diyorum ki niye bu ev temizlenmemiş? Çünkü hiç böyle yapmazdı. Robot gezdikten sonra hiçbir şekilde şey kalmıyor ortalıkta. Anlayın. Hani normal bir insan süpürmüş gibi oluyor. Bu sefer çok kötüydü. Hiç beğenmedim. Hatta yatak odasına da mana buldum. Bu ne biçim yapmış falan filan diye. Robot büyük ihtimal oturma odasına koltuğun altında kaldı. Bu su sebili de geçen gün tıkanmış. Hiçbir şekilde akıtmıyordu. İçinde bolca su var ama akıtmıyordu. Hakan geçen gelmiş, ona kireç çözücü falan dökmüş. Şu an o da şelale gibi akıyor. Ben iyi ki burayı size bunu söylemeye gelmiştim ama robot süpürgeyi fark ettim. Şimdi onu bulayım bir çıkartayım. Geçen gün halıyı çekmiştim. Şurası kat yaptı diye. Bu arada hala kat duruyor. Anlamadım, gitti. Ondan sonra koltuğun altına da bir daha sokamadım. Büyük ihtimal öyle olunca şey yaptı. Anlayın, altına girdi. Çünkü girebiliyor. Bir yer buldu mu. Halı olduğu zaman girmiyordu. Orada da sıkıştı kaldı, anladığım kadarıyla çıkamadı. Ben bu robotu halledeyim bir. Ondan sonra Devam edeyim işlerime. Umarım başarabilirim. Koltuğun altına sıkışmış kalmış. Şurası da oraya girince kapkara oluyor. Ve bu silince de çıkmıyor. Mecburen sihirli süngerle silmek zorunda kalıyorum. Şu hale bakın. Neyse ben bunu bir çalıştırayım. Bunu yerine göndereyim. İyi ki size Sebil'i gösterecekmişim. Yoksa ben onu orada unuturdum yani günlerce. Bir de diyorum ki bu ev niye bu kadar kirli, hiç yapmamış diyorum. Yani onun suçu yok. Süsüden İlhan buraya koymuş. Bugün gördüm. Şimdi yine görüyorum her yer toz içinde. Sanki eve toz yağmış. Kurutma falan çalışıyor demiştim. Çamaşır makinesi de çalışıyor. Nevresimler şey yapacağım. Attım yani. Bu da kurutma şekilde. Onu da bir kapağını kapatıyorum. Bu taraf açık kalsın istiyorum. Şuranın ışığını da söndürelim. Tamamdır. Dinleneceğim dedikçe dinlenemeyişim peki. Ay robot süpürge de kurutma da amma ses yaptı. Neyse ki şimdi dinlenmeye geçebilirim. Bu arada süpürge işinden tümden vazgeçtim. Çünkü akşam saçlarımı boyayacağım. Bir de benim ütülerim var. Onu hatırladım. Ütü olunca tekrar yine her yer aynı eski haline dönüyor. Dedim ki çamaşır işi tümden bitsin. Ondan sonra ne onun ismi? Kurutmadakiler de çıksın. Onların da ütülenecekleri ayrılsın. Nevresimler falan da yıkanıyor. Şimdi onları da asacağım. Yani onları atmıyorum ben kurutmaya. Çünkü içine şey dolduruyor. Düğmelemek de istemiyorum. Tek tek bir de onlarla uğraşamam. Öyle bir de kırıştırıyor nevresimleri. Diğer kıyafetlerde kırışma olmuyor ama nevresimler kırışıyor. Zaten benim makinem de çok sıktırdığım için kırıştırıyor. Şu an çıkanların hepsi yine kırışık. O yüzden ütü işim çok oluyor. Velhasıl dedim ki onları tele asarım nevresimleri. Kuruyunca da düzgünce asınca ütü işim olmuyor. Yeni nevresimleri sererim. Yarın da işten geldikten sonra artık büyük ihtimal süpürme falan işini yaparım. Bir de acıkmaya başladım galiba. Ne yesem onu da bilemedim. Kahvaltı tarzı bir şeyler hazırlarım. Patates almış ya Hakan. Büyük ihtimal kendime patates kızartırım. Akşam da saçımı boyarsam zaten hani banyoya girerim. Çünkü kızartma yapmayı hiç sevmiyorum. Aslında dün yıkanmıştım, saçlarım tertemiz ama yapacak bir şey yok yani anlayacağınız. Her gün saçımı yıkamak da istemiyorum. Öyle alışınca bir daha hep öyle istiyor. Şu Elsevin bakım yağından sürdüm sabah. Bir de biberiye suyu sıkıyorum. Biberiye suyu da diplerini kaşındırıyor benim, anlamadım gitti. Sürekli elim böyle böyle tepemde. Biberiye suyunu uzatsın diye hem de dökülmeyi önlesin diye kullanıyorum. Dökülmesi birçok yani bir de şampuan kullanıyorum biliyorsunuz. İkisini kullandığım için mi azaldı bilmiyorum. Bir ara demiştim boyayla bozmuştum. O da düzeldi. Ama bu ara çok saçlarım kuru. Neden bu kadar kuru? Sürekli yıkadığım için herhalde. Öyle düşünüyorum yani. Saç hiç kendi yağıyla beslenmiyor. Çalışınca yağlı kafayla işe de gidilmiyor. Öyle olunca maalesef saçlar kuruyor.
Ama yine de maşallah geçen seneki videolarıma baktım geçen gün. Bayağı bir kısa, yani kısacıklarmış şöyle falanmışlar. Yine ona göre bayağı uzadı. Bir de ben bunu herhalde bir kere kuaföre kestirdim. Bir kere de kendim kestim, öyle hatırlıyorum. Ben zaten uçlarından sürekli alıyorum böyle saç kesim günlerinde. Banyodan çıkınca böyle hemen ucundan kırıklar gitsin diye. O da belki sağlıklı uzamasına yardımcı oldu diyeyim. Bayağı da çoğaldı gördüğünüz gibi saçlarım. Çok saçı da hak edemiyorum alışık olmadığım için ama olsun. Buna şükürler olsun yani. Bakar mısınız diplerim nasıl gelmiş? Bu siyah boyama işini de bu yüzden hiç sevmiyorum. Ay saçımla mı oynadım? Bir şey çıktı. Çamaşır tozudur, ne çıkacak yani. Ondan sonra sarıda da çok yaşlı görünüyorum. Aradaki dengeyi bir türlü kuramadım. Eğer sarı ve siyah dışındaki diğer renklerde de kendimi gerçekten saçımı papatyayla açmış gibi hissediyorum. O yüzden o şekilde kullanmak istemiyorum. Yazın hatırlarsanız saçımı açmıştım. Sarıya doğru gidecektim. Ondan sonra tatile gidip bronzlaşınca o renk o kadar kötü oldu ki size anlatamam. Yani resmen <laughs> göçebele demeyeyim de çingen gibi oldum. Ondan sonra direkt saçlarımı gittim koyu renge boyadım. Mavi siyah. Ondan beri de hep siyah boyuyorum. Herhalde artık açmak istesem de açamam. Çünkü simsiyah oldu saçlarım. Hiç bu kadar üst üste siyah boyamamıştım. Yanlış hatırlamıyorsam evet. Ya da bembeyaz gezip bir gecede beyazlayan saç gibi bembeyaz olup en son sarıya dönerim. Artık bilmiyorum. Neyse. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.